For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugün haftanın en önemli verisi tarım dışı istihdam verisi var. Ee, bu veri işsizlik oranlarını ve istihdam edilen e, kişi sayısını gösteriyor. Onunla bir kısaca değineceğim. Ardından Luna Klasik, Bitcoin, e, yorumlarda da U S T C ve Luna iki sıfır yorumu isteyen arkadaşlar var. Onları da araya sıkıştırıp e, bu videomuzda sonlandıracağız. Asıl yarın bir e, sağlam bir kripto para analizi yapmak istiyorum. Bir aksilik çıkmazsa. Şimdi herkes boğa piyasası, boğa piyasası bekliyor. Şimdi bizim, daha doğrusu benim belirttiğim Ekim, Kasım, Aralık ayları başlangıç ayları olabilir. Zamanlarım geldi. Ona bir hem bir değinmiş oluruz yarın. Bugün çekmeyeceğim o videoyu. Bir gözden geçirelim bakalım neler olabilir, neler olacak. Oradaki videoda, yarınki videoda inşallah dile getiririz. Muhtemelen uzun bir video olur. Şimdi bugünkü konuya değinecek olursak, tarım dışı istihdam, istihdam verisi var on beş otuzda. Ee, yüz kırk yedi bin istihdam edilen personel oranı olması bekleniyor. İşsizlik oranı da dört nokta iki olması bekleniyor. Şimdi e, son birkaç aydır tuhaf tuhaf hareketler sergiliyor kripto piyasa. Normalde bu düşük geldiği vakit kripto iyi olması lazımken nedense düşük geldiği vakit olumsuz olarak algılıyordu. Bakalım bu sefer düşük gelirse eğer nasıl karşılayacak veriyi izleyeceğiz. E, daha çok bu işsizlik verisine de e, odaklanıyorlar. Şu saatlik ücretler artık çok önemli değil, enflasyon çünkü gerilediği için. Yendiklerini için öyle görüyorlar çünkü enflasyonu. Şu iki veri çok önemli. Ee, eğer ki veriler e, beklentiler dahilinde veya aşağı gelirse bu F E D faizi indirim olasılığı elli baz puan kısmı biraz daha yükselecektir. Yani beklentiler dahilinde gelir veya düşük gelirse. Ama yüksek gelirse şu yüzde yetmiş seviyelerinden yüzde seksen doksanlara kadar çıkabilir. Ve bundan sonra bir enflasyon verisi, bir de tarım dışı istihdam verisi kalıyor. Bekleyeceğimiz iki veri olacak F E D faiz kararına kadar. Her şeyi görüyorsunuz şeyle alakalı, F E D'in faiz indirimleriyle alakalı. Başka bir konu yok. Şimdi İsrail-İran savaşı ile alakalı bazı konulara değineyim isterseniz. Bugün Hamaney açıklama yaptı. İşte e, İsrail bize saldırırsa cevabını veririz. Acele etmeden dedi.
Muhtemelen ki İsrail saldıracak. Ee, İsrail saldıracağı muhtemel demeyeyim de kesin. Ona İran'ın vereceği tepki önemli şu an. Eğer ki e, İran İsrail saldırısı sonrası sert açıklamalar yapar ve saldıracağız derlerse, bir öncekinde saldıracağız dememişlerdi. E, hasar vermediler. Herhangi bir sorun yok minvalinde açıklamalar yapmışlardı ve sümen altı ettiler Nisan ayında. Ama bu sefer İran sorun eder de sümen altı etmezse savaşın uzama ihtimali var. Bilginiz olsun. Şimdi İsrail'in saldırısı bekleniyor. Normalde dün olabilir deniliyordu. Biden açıklama yaptı bugün olmayacak diye. Anlaşılan daha anlaşamadılar aralarında. Şimdi Biden petrol fiyatlarının artmasını istemiyor. Fakat zaten petrol fiyatları otomatikman artıyor bu gerginlik yüzünden. Şimdi çünkü enflasyon artacak. Amerikalıların en sevmediği şey benzin fiyatlarının, yakıt fiyatlarının artmasıdır. Yani seçim öncesi, beş Kasım'daki seçim öncesi böyle bir topun ağzına girmek istemiyor. Bu yüzden belki e, operasyon olmadı, anlaşamadı. Anlaşamalarının temeli bu olabilir. Zaten böyle görüşler de var. E, size diyeceğim odur ki ya İsrail saldıracak kesin de. Saldırmak istediği vakit Amerika'yı da dinlemez. Ama kapsamı çok önemli. Nükleer santrallere saldıralım e, tarzında görüşler var İsrail kabinesinde. Bu olayda bam teli zaten nükleer santrallere saldırma olasılığı. Petrol rafinerlerine saldırırlar İsrailler. Takmazlar Amerika'ya konuda. Buranın bam teli nükleer. Bakalım içeriği ne olacak? Büyük bir ihtimalle hafta sonu saldıracak diyorlar bu sefer de. Hafta sonu saldırırlarsa kripto piyasalar açık ama normal piyasalar için pazartesi sıkıntı olabilir. Eğer kapsamı büyük olursa saldırının. Şu an önümüzde iki risk var. Bir tarım dışı istihdam verisi, bir de İsrail'in saldırı olasılığı. Şimdi grafik analizlerine geçeceğim ben. E, Twitter'da attığım e, tweetler üzerinden gideyim ben isterseniz, varsa yorumlayacağım bir şey. Evet, e, şimdi bu kadar. Grafiğe geçelim. Şimdi Luna Classic'le alakalı e, dün sizlere yazmıştım zaten. E, tepki gelme olasılığı var diyerekten. Nerede? Tepki sürecine girmiş olabilir. Biraz yükselsin de bir daha satayım diyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Luna Classic'i artık ezberledim ben şahsen. Yani sizler de ezberlemişsinizdir ama aramızdaki fark, sizler duygusal davranıyorsunuz. Ben duygularıma hakim olayım. Şu duygulara zaten hakim olsanız trade işlemlerinizde daha başarılı olacaksınız. Şimdi e, dün buradan sattığımda şu <clears throat> trend çizgisinin üzerinde kaldığını zaten e, tahmin ediyordum. Ki öyle oldu. Tepkim de zaten oradan geldiğini görüyorsunuz seksen beş altmış üçe. Fakat bugün her şey verilerle alakalı dediğim gibi. Veriler düşük gelirse bu yukarıya doğru hamle yapabilir.
E, ne zaman short yaparız? Artık o benim analizlerime bağlı. Önümüzdeki günlerde her konuda adım adım gidelim diyorum ben size. Bir bakalım tepsin yukarıya doğru. İnşallah tepmesini umut ediyorum. Tepsin bakalım yukarıya. Ne olacak? Dikkatimi çeken bir husus var. E, Terra grubu aslında nispeten güçlü kaldı bu düşüşlerde diğerlerine göre. E, acaba artık satıcı mı kalmadı? E, veya alım mı yapılıyor? Veyahut da artık önemsenmeyecek kadar kötü bir zincir mi olarak görülüyor? Bilemiyorum ama bu düşüşlerde diğerlerine göre daha sağlam durdu. Özellikle U S T C. <clears throat> Ona bakalım. U S T C. Şimdi e, bakın şurada flama var bir şey var ama flama değil. Bakın şu kuyruk olmamış çünkü. Şu kuyruk olmasaydı yukarıdaki flama var bir şey derdim. Şu çizginin önemine dikkat çekmişim. Bunun altında olursa düşüş başlay e, düşüş gerçekleşebilir ağırlıkta demiştim U S T C'de. Dünkü videomda yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir tepki hareketi yapıyor dediğim gibi. Eğer ki bu barı komple yutarsa, yani kaç oluyor? yirmi iki on iki üzerinde kapatırsa e, düşüş ihtimali ortadan kaybolur. Bu sefer yükselişe doğru geçebilir. Her şey tarım dışı istihdam verisiyle alakalı bakın. Bir veriyi görelim bakalım. Ben bununla alakalı <clears throat> tekrardan bir yorum yapmayı düşünüyorum. İşlerin en sağlamı da U S T C'ydi. Yani Terra grubu zaten sağlamdı bu düşüşte. Şimdi Luna'ya bakalım bir de iki sıfıra. Luna iki sıfır. Bu da yüzde üç artıda bugün. Ee, dediğim gibi diğer bazı coinlerde resmen şelale olmuştu ama bunlar e, nispeten sağlam. Bakın şurada da trend çizgisinde tutulmuş gibi bir şey. Aynı Luna Klasik'teki gibi. Görüyor musunuz? Bu trend çizgisinin üzerinde durduğu müddetçe Luna Klasik, Luna U S T C'de o bir önceki günkü barı kapatırsa e, muhtemelen bu yukarıya doğru kırk beşe kadar falan deneyebilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi tarım dışı istihdam verisiyle alakalı her şey. Bir görelim o veriyi. Ondan sonra yorumlarımızı yaparız. Zaten yarın biraz kapsamlı bir video atmak istiyorum fırsat bulursam. Özellikle boğa piyasasıyla alakalı. <clears throat> Çünkü benim dediğim tarihlere geldi. Bir de Bitcoin'imize bakalım. Adettendir. Bitcoin'de düşüş bekliyordum. Yine aynı şey tekrarlayacağım. Her şey tarım dışı istihdam verisiyle alakalı. Ee, ben bunun elli altı bin beş yüze kadar düşeceğini düşünüyordum ki halen öyle düşünüyorum. Çünkü e, bakın şu kırmızı bar yutulmamış. Dikkat ettiyseniz Luna klasikler, Luna'lar e, daha pozitif gözüküyor grafiklerde. Açıp bakın isterseniz. E, Bitcoin düşerse Luna ve Luna Klasik grubu karşı koyar mı o düşüşe bilemiyorum. Yani ikisinden biri bize yalan söylüyor. Ya Terra grubu yalan söylüyor pozitiflikte ya da Bitcoin negatiflikte yalan söylüyor. Bence dediğim gibi tekrar ediyorum, tarım dışı istihdam verisi sonrası bazı şeyler netliğe kavuşur diye düşünüyorum. Şu an yorum yapmak istemiyorum. Pozisyona girmek istemiyorum. Ama Bitcoin'de short pozisyonumuz açık. Yani ekstra pozisyona girmeyeceğim demeye çalışıyorum. Ee, yani evet, e, daha ne diyebilirim diye düşünüyorum. Yarınki videoda birazcık dediğim gibi kapsamlı bir video olacak. Ee, onu ihmal etmeyin izlemek için bence. Evet, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.